Aksa birinci Lig yirmi ikinci hafta karşılaşması Süleyman Göktaş sezonu Güzelyurt Ünel Berkap Stadı. Binatlı Küçük Kaymaklı karşı karşıya geliyor. Ferhat Tuna karşılaşmanın hakemi Yusuf Can Dönder. Hazar Zihni Özen yardımcıları Hüseyin Ekber dördüncü hakem Salih Tekirdağlı sağ komiseri. İlk devreden görüntülerimiz ceza alan içerisi. Gol pozisyonu vuruş kaleci. Küçük Kaymaklı atağı sonrasında serbest vuruş Bekir. Direkt kaleye kaleci Salih. Karşılıklı ataklar var. Ceza alan içerisi. Gol pozisyonu. Vuruş top ağlarda gol. Dakika yirmi beş. Ferhat Şenses. Binatlı bir sıfır öne geçiyor Küçük Kaymaklı karşısında. Playout grubundan çıkmak istiyor Binatlı. Şampiyonluk kovalıyor Küçük Kaymaklı. Ceza alan dışı. Atak devam ediyor. Vuruş top üstten dışarıda. Erdem. Küçük Kaymaklı atağı. İçeriye orta. Kafa vuruşu. İlyas ama top yandan dışarıya gidiyor. Yükleniyor Küçük Kaymaklı. Ceza alan içerisi yine orta. Gol pozisyonu. İlyas. İlyas savunma izin vermiyor. Sağ taraftan yükleniyor Küçük Kaymaklı. Şut top üstten dışarıda. İlk devre sona eriyor. bir sıfır. Önde Binatlı. Ferhat Şenses'in golü. Serbest vuruş. İkinci devre. Ceza alanı. Offside. Bayrak kalkıyor. Sonrasında Binatlı atağı. Ceza alanı. Direkt kaleye vuruş top üstten dışarıda. Yine Binatlı atağı. Kaleci Salih başarılı. Köşe vuruşu. Küçük Kaymaklı beraberlik arıyor. Uzak kale direğine. Ceza alanı, kale alanı, seken top. Tuğrul vuruyor top üstten dışarıda. Binatlı yükleniyor. İkinci gol için. Vuruş top üst direkten dönüyor. Sert şut üst direkten. Atak devam edecek ama sonuç gelmiyor. İçeriye pas. Gol pozisyonu. Yerden vuruş. Kaleci Uğur. Binatlı son bölümde ataklarını sıklaştırıyor. Avantaja bırakıyor Ferhat Tuna. Şut. Top yandan dışarıda. İçeriye orta. Kafa İlyas. Offside belirtisi oyun devam ediyor. Sert şut kaleci Uğur ama bayrak biraz geç de olsa kalkıyor. Ani atak, Binatlı atağı. Gol pozisyonu bomboş ceza alanı. Vuruş top yandan dışarıda. Mehmet Bahattin Zaim. Küçük Kaymaklı yükleniyor bu kez. Kafa vuruşu top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyonlar kaçıyor iki takım adına da. Yine Binatlı atakta. Ceza alanı içerisi. Yerden vuruş zayıf. Top dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor bu pozisyonda Nevzat'ın vuruşunda. Sonra çalan düdük. Karşılaşma sona eriyor. Binatlı bir, Küçük Kaymaklı sıfır.